Kız ki bu yakışıklı.
Kız bu mu yakışıklı?
Ha?
Sevdalısıydı.
Ya.
O da ölmüş. Şimdi Havva'yı bekliyordur.
Vay. Desene kavuşmalar ahirete kalmış.
Aman. Buna ben bakarım suyuna, toprağına.
Onu anasına versinler.
Kız çiçek altı üstü.
Toprağını Yusuf'un mezarından alıp dikmişler o çiçeği.
Kız ölü toprağın işi ne burada?
Ölümü çağırmış o, ben diyeyim size.
Sabahat abla.
Hah.
Söyle çiçeği Havva'nın mezarına diksinler.
Tamam kızım tamam.
Kız bu Münevvere'de bir şeyler oldu ha bu aralar.
Üzülmüştür tabii. Ne de olsa vicdanlı kız.
Neye üzülecek?
Aa, sen nerede yaşıyorsun Cemile? Hiçbir şeyden haberin yok. Koca tencere helvayı ben kendime kavurmuyorum herhalde.
Bilmem, dağıtacaksın mı?
Aa, senin gerçekten bir şeyden haberin yok. Murat aradı demin. Havva ölmüş.
Ney?
Ya.
Eyvah, deme kız, genç yaşında ha.
Sakın o şeytana üzüldüm falan deme bana.
Niye? O da insan.
Ben bazen insanlığından şüphe ettim ama. Hele ki Yılmaz'la evlenip konağa hanım olmaya çalışınca falan.
Ondan mı kavuruyorum bu kadar helvayı?
Hmm.
Öyle de böyle de. Genç yaşında beyime de kendine de yazık etti. Onu bilir onu söylerim.
Tepemin tasını attırma Sultan. Çek elini torunumun beşiğinden.
O bizim emanetimiz. Geri bas.
Torunuma dokunma Hamiyet Hanım, yoksa fena olur.
Bana bak deli Remzi. Ateş olsan cürmün kadar yer yakarsın. Ayrıca akıllı ol. Duydun mu? Benimle sürtüşme.
Bebeği biz alıyoruz Hamiyet Hanım. Boşuna zorluk çıkarmayın.
Sen bu işe karışma. Torunumun nüfus kağıdında baba adı Yusuf yazıyor.
Ana adı diye de Havva yazıyor. Çek o pis elini kuzumun üstünden.
Sultan. Sultan kiminle konuştuğunun farkına var. Ölsem bırakmam size torunumu. Duydunuz mu? Ölsem bırakmam.
O bana oğlumdan kaldı.
Bize de kızımızdan kaldı.
Yeter! Ya siz nasıl insanlarsınız ya? Benim burada kızım ölmüş, yüzü soğumamış, daha toprağa girmemiş. Siz burada birbirinizi yiyorsunuz. Ölüye saygınız yoksa şu bebeciye huzur verin bari.
Neler oluyor burada?
Torunumu almaya geldim.
Bebeği biz alacağız.
Üzgünüm ama bebeği kimse alamayacak.
Neden doktor bey?
Bebek erken doğmuş. Hastanede gerekli tetkikler yapılmadan buraya getirmişler. Herhangi bir komplikasyona karşı hastaneye sevk edeceğim.
Nasıl? Bir özürü falan mı var?
Yok ama küveze konulup çeşitli testlerden geçmesi şart.
Burada mı baktıracaksınız çocuğa? Peki paranız var mı?
Satarım. Gerekirse hepsini satarım. Her ne gerekirse onu yaparım. Kuzumun kuzusu o. Feda olsun.
Saçmalama Sultan. Saçmalama. İki tane altın bilezik satmakla çocuk mu büyütülürmüş?
Bebek gitmek için hazır. Ambulans nereye gideceklerini soruyor.
Tabii benim seçtiğim hastaneye.
Ha. Abi mezarlık için belediye haber vereceğiz. Cenaze işlemleri başlayacak.
Sağ ol oğlum.
Annem. Toprağa haber veren oldu mu?
Akıl mı kaldı?
Ben haber verdim toprağa.
Ah, ana oğul ayrı ayrı alemlere gidiyorlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.